Merhabalar, iyi akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soranlar için de teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Konumuz cibt. Cibt nedir? Nisa suresi 51. ayet. Kendilerine kitaptan bir pay verilenleri görmüyor musun? Onlar tağuta ve cibte inanıyorlar. Yani buradaki inanma iman etme anlamında, inansal anlamda inanma. Cibt, put dediğimiz zaman daha iyi anlaşılır. Yani put kavramıyla biraz özdeşleşebilir. Mekke dönemindeki, cahiliye dönemindeki insanlar puta taparlardı. Fakat put demek, yani putta şu vardır. Bir eşya yapıyorlar çamurdan, tahtadan değil mi? Bir insan şeklinde, bir hayvan şeklinde bir figürler yapıyorlar. Ve ona Allah'ın ilahlık, yani püf nokta burası, Allah'ın ilahlık sıfatlarını yüklüyorlar. Allah'ın ilahlık sıfatlarını mana olarak, yani anlam olarak yüklediğiniz zaman onu ilah gibi kabul ediliyor. Kabul ediyorlar ve ilah gibi görmeye başlıyorlar. Öyle hürmet ediyorlar, öyle saygı gösteriyorlar, secde ediyorlar ve tapıyorlar, ilahlaştırıyorlar, tanrılaştırıyorlar. Yani Rableştiriyorlar. Cipte ise putlaştırmanın, yani orada bu putlaştırmada sadece put bu obje olarak bir heykel. Efendime söyleyeyim bir nesne. Yani nesneden kasıt bir put, yani taştan yapılan insan figüründe bir puta tapıldığı zaman putlaştırma oluyor ya. Ama cipte ise her şey putlaştırılabiliyor yani. Cipte her şeye Allah'ın ilahlık sıfatları yüklenebiliyor. Bu gözlüğe yüklenebilir. Yani bu gözlüğü çok beğenirsiniz. Ne kadar güzel bir gözlük. Vay şu kadar güzel, şöyle güzel bir gözlük. Muazzam gözlük. O gözlüğe siz olağanüstü anlamlar yüklediğiniz zaman, olağanüstü olarak görmeye başladığınız zaman olağanüstüymüş gibi böyle. Bakın olağanüstülük sıfatı Allah'a mahsus bir sıfat. Allah'ın ilahlık sıfatıdır. İnsanlar olağanüstü değildir. İnsanlar olağandır. Olağanüstü, yani aklını almayacağı derecede kuvvetli ve güçlü olan yalnızca Allah'tır değil mi? O yüzden ben bu gözlüğe olağanüstü sıfatlar yüklersem bu gözlüğü ilahlaştırırım. Ama yüklemiyorum. Bu bir plastik diyorum mesela. Ya, ilahlaştırma yapmıyorum. Putlaştırma demiyoruz. İlahlaştırma yapmıyoruz. Yani buna cibt inanç deniliyor. Cibt budur. Cibt inanç budur. Yani olağanüstü gözünde büyütme mesela. Bir insan bir insanı gözünde büyütüyor, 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 onu ilahlaştırıyor. Ya da günümüzde patronum bana işte para veriyor, benim kazancımı veriyor, benim maaşımı veriyor diyor. Allah'ın El-Rezzak sıfatını patronuna yüklüyor, patronunu ilahlaştırıyor. Benim ekmeğimi o veriyor diyor mesela. Halbuki patron senin benim gibi bir insan, öyle değil mi? O da bir insan. Onun rızkını kim veriyor? O da çalıştığı için o da ondan ona devir daim oluyor yani. Bu şekilde umarım anlamışsınızdır. Yani anladığınızı düşünüyorum. Söylemek istediklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar iyi akşamlar.